Değerli halkımıza ve yetkililerimize arz etmek isteriz.
Yağışların geçen yıla göre yüzde kırk bir azaldığı ülkemiz ciddi bir kuraklık tehlikesiyle karşı karşıya. Peki uzmanlar bu konuda ne diyor? iki bin on dört yılının son derece kurak geçeceğini belirten Jeoloji Mühendisleri Odası Hatay İl Temsilcisi Kemal Yeşiloğlu, vatandaşların su tasarrufu konusunda bilinçlendirilmesi gerektiğini savundu.
E, zaten ülkemizin su fakiri ülkesi olduğunu e, çoğu kez biz değinmiştik. Amik, ülke, e, Amik Ovası'ndaki su kuyularının e, su seviyesinin düşmesinden ötürü tuzlanmaları bile olabileceğini ifade etmiştik.
Ülke genelinde olduğu gibi verimli topraklarında buğdaydan pamuğa, mısırdan meyve ve sebzeye kadar hemen her ürünün yetiştiği Amik Ovası'nın da yeterli yağış olmadığı için ciddi bir kuraklık tehlikesiyle karşı karşıya olduğuna dikkati çeken Jeoloji Mühendisleri Odası Hatay temsilcisi Kemal Yeşiloğlu, su azlığı yanı sıra yeterli beslenmemenin getireceği sorunlara değindi.
E, susuz yaz geçireceğimiz kesindir. E, bunu özellikle değerli halkımıza ve yetkililerimize arz etmek isteriz. Teşekkür
Jeoloji Mühendisleri Odası Hatay temsilcisi Kemal Yeşiloğlu, ekolojik dengenin bozulduğunu da ifade ettiği açıklamasında çiftçilerin vahşi sulamadan damla sulamaya geçmesi gerektiğinin altını çizdi. Başta D S İ olmak üzere diğer yatırımcıların da ne yapıp ne edip gölet ve baraj yapımına daha çok hız vermesi gerektiğini söyledi.
ederim. E, bunun yanında diğer yatırımcı kuruluşlar ne yapıp yapıp büyük ve küçük su yapıları, yani gölet ve baraj yapımına daha da hız vermeleri gerekmekte. Çünkü
Su tasarrufu konusunda da toplumun bilinçlendirilmesi gerektiğini savunan Yeşiloğlu, susuz bir yaz geçireceğimizi ifade ederken bu konuda yetkililerin ve vatandaşların ciddi çalışmalar yapması gerektiğini de sözlerine ekledi.